Değerli izleyenlerimiz, en son yazdığım parçalardan bir tanesini daha okuyalım. Arkadan eşimin hacısını göndereceğiz az önceki değerli kardeşimize. Biz sözde mutlu olmuştuk. Hem küstük hem barıştık. Söyledim sana söyledim, sen beni hiç dinlemedin. Sevildiğini bilmedin. Ayrılık ölümden beter olduğunu ben geçen hafta size bunu uzun uzun konuşmuştuk. Ayrılıklar olmasın istiyorum ama bu nevi bu, bu, bu tür şarkıları yazmamın sebebi artık onları işlemek yani o tür şeyleri e, ayrılık olaylarını sizlerden uzaklaştırmak yani. Çünkü ayrılığın iyi bir şey olmadığını, ölümden bile berbat olduğunu geçen hafta uzun uzun size anlatmıştım. Öyle bir parçayı bugün okumak istiyorum. Biz bir yuva kurmuştuk.
Biz bir yuva kurmuştuk, sözde mutlu olmuştuk. Biz bir yuva kurmuştuk, sözde mutlu olmuştuk. Hem küstük hem barıştık, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin. Hem küstük hem barıştık, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin.
Yapılmışı yıkıyorsun, çok hatalar ediyorsun. Yapılmışı yıkıyorsun, çok hatalar ediyorsun. Bilinmeze gidiyorsun, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin mi? Bilinmeze gidiyorsun, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin mi? Kafanı vuracaksın, çok pişman olacaksın. Kafanı vuracaksın, çok pişman olacaksın. Belki geri döneceksin, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin mi? Belki geri geleceksin, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin. Olan çocuklara oldu, onlar ortada kaldı. Olan çocuklara oldu, onlar ortada kaldı. Ayrılacak ne vardı? Söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin. Sevildiğini bilmedin. Ayrılacak ne vardı? Söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin. Sevildiğini bilmedin. Ünlü Şevki seviyordun, ona kıymet veriyordun. Ünlü Şevki seviyordun, ona değer veriyordun. Kahpe dünyası diyordun, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin. Ey. Kahpe dünyası diyordun, söyledim sana söyledim. Sen beni hiç dinlemedin, sevildiğini bilmedin. Ey.